Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi yeni karakter Mandy'yi deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Mandy. Şimdi arkadaşlar ama ilk önce bunu bir maxlamamız gerekli.
Like taking candy from a baby.
M G Mandy var, Magma Mandy var.
One taste is all it takes.
Arkadaşlar ben bunu şey yapmak için bir dakika hemen şey yapacağım. Şuradan alalım. Şuradan alalım. Arkadaşlar oradan Nimbus'lardan şey yapıyorum bunu. Haberiniz olsun. İsterim buradan. Lan bunu almayacaktım ya. Bunu biliyorum arkadaşlar burada. Kafam karışmış. Arkadaşlar şimdi alıyorum hepsini bunların. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sezon böyle olacak. Siz de görüyorsunuz bu arada nasıl olacağını. Hepsini alacağım buradakilerin. Arkadaşlar bir sürü şey var. Oynuyorsun. Durun. Lan bunu almayalım. Arkadaşlar durun, şimdi bunu bakmak için şey yapmam gerekecek. Bunu da sizinle şey yapacağım şimdi şuradan. Mesela arkadaşlar ben durdurup yeniden şey yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi bunu maxladım. on birinci seviyeye kadar getirdim. Magma Mandy böyle önce geldim arkadaşlar, çok iyi. M G Mandy'yi de size göstermek istiyorum. Değişik yapısı var. Bunu on dokuz elmas satacaklardı aldığımızda bu karakteri. Arkadaşlar canavarlar var. Arkadaşlar bence burada Magma Mandy iyi yani. Ben bir Magma Mandy'yi şey yapacağım, size göstereceğim. Size bir göstermek için de arkadaşlar şey yapıyorum bu arada, abone olup like atmayı unutmayın. Değişik şeyler geliyor şimdi. Arkadaşlar böyle videolara emek veriyorum zaten bilirsiniz. Bunu indirmek için ben lan arkadaşlar birinci şeyini okumadım. Lan
Syrup.
arkadaşlar
Sweet like candy. Not.
Dedi.
Time for a lifesaver!
Arkadaşlar kurabiye kırıntıları yani birincisini seçtim. Ben de yani karamelize. Mandy'nin şeker tomatının attığı sonraki ilk şeker isabet ettiği düşmanı iki nokta beş saniye yavaşlatır. Hmm. Anladım arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Men açık gözü. Mermiye odaklandığında şekerlerini yüzde yirmi daha hızlı atarmış. Oo iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu deneyelim bakalım nasıl olacak. Şahane az önce Max'in öldürdüğü gibi yine ölmem. Amin. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bunu da zaten biraz takip ediyormuşsunuzdur de. Arkadaşlar böyle olmayacak. Ben şeye gideceğim.
One taste is all it takes.
Arkadaşlar böyle olmayacak. Ben en iyisi şey alıştırma maçından şey yapacağım. Lan hadi o. Kardeşim küfür etti arkadaşlar. Lan hadi. Arkadaşlar çok kasıyor. Arkadaşlar atışlara da bakalım. Arkadaşlar bu arada bu en iyi karakterlerden birisi diyebiliriz. Lan bu ne ya? Ne biçim şey? Arkadaşlar kaybetme animasyonu size göstermiştim. Çok zor.
Try my special candy.
Arkadaşlar size gösteremedim şey ya. Arkadaşlar ben şimdi şey yapacağım. Çözüm bulmam gerek. Arkadaşlar en fazla on bir dakika olacak bence. Arkadaşlar birisi gelsin. Mesela nasıl yapacağım deneyeceğim. Ya arkadaşlar atamıyorum şey yapıyor. Daha arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Bıktım artık, bıktım. Bıktım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yavaşlattım. Arkadaşlar Öteki şeyi de deneyelim arkadaşlar. O neydi? Kendinizi öldürdüğüm arkadaşlar, durun. Hmm, bakın ne yapayım ya. Anladınız mı ya? Arkadaşlar ben de teyze hasta yapmak istiyorum birisine. Yalan Mortis. Arkadaşlar şimdi sizin demediğinize göre neyse şu.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Ha, yüzde yirmi daha şey yaptık arkadaşlar. Mandy'ye odaklandım yüzde yirmi kalkan kazanır. İkincisi kurabiye kırıntıları. Mandy'nin şeker butonu açından atıyorsunuz şeker düşmanların ve engellerin içinden geçer. Hmm, arkadaşlar bu çok iyi. Yani bence almanız gerek. Yani çok önemli bu. Çünkü böyle duvardan ateş ediyorsunuz böyle düşmana. Yani düşman şey oluyor. yüzde yirmi daha kalkan oluşturdu. Arkadaşlar siz ölmüşsünüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hareket etmediğiniz oluyor bu arada bu sadece. Arkadaşlar size şurada göstereceğim. Bakın arkadaşlar içinden geçti. Bu arada hareket etmediğiniz oluyor arkadaşlar sadece. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitireyim. Artık çünkü yapacak şey kalmadı zaten. Yani artık yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Gösterdim zaten size de karakteri. Arkadaşlar video gelmişken böyle atışını da yani şeyini de göstereyim. İşte özel gücünü var ya arkadaşlar, böyle haritanın sonuna kadar giden. Heh, onu da göstereyim arkadaşlar gelmişken. Ondan sonra da videomuzu da bitirelim. Gel lan. Gel lan Mıktıs, Mıktıs, Mıktıs. Aldırmayız Mıktıs'ları. Attırmayız Mıktıs'ı. Gel buraya. Arkadaşlar kaçıyor. Bak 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 kaçıyor. Lan arkadaşlar neyse yapamayacağım ben artık. Neyse burada videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.